İçeride bir bulutların beyazını, bir de şu Miret'inkini özlemişim.
<laughs> Dur be abi. Biz seninle daha çok kafa çekeceğiz birlikte.
Yiğidim, bu avukat tutmalar, sofra donatmalar falan. Sana içeride de söyledim. Pek aklıma yatmadı bu iş.
Ya abi bak sabıkalısın. Yani sen de biliyorsun artık gümrüğün kapısından içeri giremezsin. Çoluğun var, çocuğun var diyorsun. Onlara nasıl bakacaksın peki parasız?
Benim içeri bir daha girmeye niyetim yok Yiğit.
Ya bak tamam. O yüzden bana tek yapacağın şey hangi kamyon kaçta geliyor, ne getiriyor onu söylemek. Başka bir şey değil, gerisi bende. Bak gerçekten temiz iş. Risk yok.
Yahu bir dur. Nefes aldır. İki saat olmadı içeriden çıkalı. Ya biraz düşünelim işin eğrisini doğrusunu.
Ha şöyle. Bak bizde teklif var, ısrar yok.
Affedersiniz, bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Ben bir kast ajansında direktörüm de. Hiç oyunculuk yapmayı düşündünüz mü?
Başrolden aşağısa hiç düşünmedim.
Biz daha mütevazi rollere gönderiyoruz.
Dert etmeyin. Benim bahtıma hep figüranlık düşüyor zaten.
E, sonrasında daha iyi roller de olabilir ama fiziğiniz uygun. Kabiliyetiniz de varsa biraz eğitim falan bence olur.
Ulan bu gelsene artist yapacağım numaraları bayatlayalı bin yıl oldu be. Eğilirken orana burana baktım demiyor da fiziğiniz uygun. Ayıp ya, ayıp.
Bence siz ayıp ediyorsunuz. Buyurun kartımı vereyim ben size. Buyurun.
Aa, İlhan Bey, kusura bakmayın ben şey sandım.
Sorun değil. Ne sandığınızı gayet iyi biliyorum. Yine de fikrinizi değiştirecek olursanız telefonum artık sizde var.
Olur diyorsunuz yani.
Kesinlikle.
Şey, merakımdan soruyorum. Bu figüranlar ne kadar alıyordur?
Eh, sağ olasın dostum.
Ne demek abi?
Konuştuğumuz iş için ben seni ararım. Biraz etrafı koklayayım. Eski arkadaşlarımın ağzını arayayım. Ben seni sonra ararım. Hadi eyvallah.
Allah'a emanet.
Sağ olasın.
Bir şey diyeceğim. Bu senin kaldığın otelde boş yer var mıdır?
Benim otel pek sana göre değil ya. Sana şehir merkezinde başka bir otel bakarız.
Yok yok, senin kaldığın otele gidelim. Ne kadar gözden ırak olursa o kadar iyi. Hem iki çift laf edecek biri olur daha iyi.
Oğlum sen bak bana güvenme. Ben yatmadan yatmaya geliyorum. Tüm gün dışarıda işlerim var.
Ya tamam anladık, sıkıntı yok.
Paramız olunca da mesela bana şimdi sokakta çalgıcı parçası diyorlar. Ama o zaman müzisyen diyecekler.
Hatta adına müzik okulu bile açacaklar. Adı da Zengin Ender Taşkın Sokak Musikisi Konservatuarı.
Oğlum paralanınca her akşam başka bir yere eğlenmeye gidelim.
Mahvolduk diyorum. Hep senin beceriksizliğin yüzünden.
Biz gideceğiz abi, Zeliha'ya sözüm var.
Şöyle güzel bir gitar alırım.
Bana babanızı geri getirecek mi onca altın ne işe yarar?
Şöyle güzel bir yıldız anahtar alayım mı? Altın kaplama.
Neredesin oğlum sen? Bak yeni evimizde ilk soframız, sen ortada yoksun.
Hadi ben çıkıyorum. Bir müşteriye ev göstereceğim. Sen de fazla oyalanma. Dükkan kapalı kalmasın.
Tamam, bunları halleder çıkarım ben de.
Tamam.
Sadullah
Ne işin var lan senin burada? Bir gören olacak. Gir içeri. Çabuk. Geç. Geç içeri.
aylardır sürgün gibiyim abi. Evime geri döndüm.
Yiğit serserisi elinde silah ortalarda dolaşıyor. Sen de nasibini almaya mı geldin?
Kaybedecek bir şeyim yok ki abi. Karım beni terk etti. Aylardır evime giremiyorum. Şu hayatta tek akrabam Zeliha ablaydı. Onu da sırtından vurdum.
Vallahi ondan iyisi yok. Delirdi. Ne kimseyi tanıyor ne bir şey hatırlıyor.
Deme be abi.
Kafası rahat yani. Yani senin anlayacağın Zeliha ablan huzura erdi. Oğulları akıl hastanesine yatırdı onu. Doktordu, hemşireydi. Ondaki rahatlık bizde yok be. Bak, olaylar yeni yatıştı daha. O yiğit serserisini üstüme sıçratma gene. İşini yaptın, paranı aldın. Bak, ortalık karışırsa Nihat Bey canımızı okur bizim. Hadi, işim gücüm var benim.
Namık abi.
Efendim Vehbi Bey. Geliyorum hemen. Evin önünde buluşalım. Ben çıkıyorum. Sen dükkana göz kulak ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.